Allah'tan tek dileğim İbrahim'in sağ salim geri dönmesi.
Nefesi kesilsin. Dönüşü olmasın.
Ne dedin? Duymadım.
Kendinizi üzmeyin dedim sultanım. İbrahim Paşa kuvvetlidir maşallah. Kolay kolay yere düşmez, gelir.
Allah'ın izniyle. Hünkârımla sağ salim gelirler elbet.
Amin.
Lakin benim asıl korkum bu değil. O gece çıkmıyor bir türlü aklımdan. Bir daha katlanamam buna. Keşke o günler gelse. Bebeğimi kucağıma alsam. İbrahim yanımda olsa.
Benim güzel sultanlarım, bir arzunuz var mı diye sormaya geldim. Ayrıca kendi ellerimle gül şurubu yaptım. Teskin eder, huzur verir.
İyi olur, ihtiyacımız var. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun sultanım.
Sultanım, müneccimlere baktırsak, sorsak mı acaba?
Bilmem.
Ferahlarız biraz. Benim de hünkârımı düşünmekten uykularım kaçıyor.
Peki. Olabilir.
Güla bir hatun vardı. Neydi adı? Sümbül Ağa'yı sor, o bilir.
O ne ki sultanım? Asıl müneccim Yakup Efendi vardı. Her dediği çıkardı.
Yakup mu? O kim? İyi mi?
Saray müneccimiydi. Lakin sonra İbrahim Paşa gönderdi saraydan.
İbrahim Paşa mı? Neden?
İnsanın tüylerini ürpertiyordu. Hissiyatı, güçleri fazla yüksekti adamın.
Büyücü derlerdi. Edirne'de bile bilinirdi. Bir çizdiği iflah olmazmış.
Mahidevran'a bir daha çocuğun olmayacak deyince o da çok kızmış. İbrahim Paşa'ya şikayet etmiş. İbrahim de gönderdi saraydan.
Çağıralım, gelsin.
Olmaz. Saraydan gönderildi o. Hem validem müsaade etmez.
Geldiğini nasıl bilecek? Gelir gider hemen. Sultanım ne olur. Çok merak ettim o adam. Hem güzel şeyler söyleyecek. Rahatlayacağız.
Tamam. Gelsin. Yalnız burası olmaz. Güla, kayıkla mermer köşke getireceksin onu.
Karabatak derler ona. Kim bilir hangi dipsiz mekandadır şimdi.
Madem lafını ettin, bulacaksın. Güla.
Yerin yedi kat dibinde olsa çıkartıp getireceğim sultanım.
Ağzını sıkı tut.
İtiraf et. Bir şey yapmışsın belli. Yoksa niye bu kadar kızsın ki? Bir daha yüzünü bile görmek istemiyormuş. Sakın inkar etme. Haberim var. Şimdi söyle. Ne yaptın da bu kadar kızdırdın onu?
Hünkâr kalfası olduktan sonra pek alakadar olamadım. O yüzden.
Nigar Kalfa. Bana doğruyu söyle. Eğer beni de kaybedersen bu sarayda tutunacak dalın kalmaz.
Leo? Hürrem Sultan anladı. Yani Gülnihal'i bıçaklama mevzusunda benim sizi koruduğumu.
Söyledim mi yoksa?
Yok vallahi billahi söylemedim. Lakin inanmadı. Kızdı kovdu beni.
Süleyman.
Hürrem.
Ne demek Hürrem?
Hürrem yüzümüzü güldüren, neşelendiren demek. Bundan sonra senin adın Hürrem.
Sultanım, Yakup Efendi'yi buldum.
Hatice, sen iyi olmazsan karnındaki bebek de iyi olmaz. Sen bir şey söyle Mahidevran, haksız mıyım?
Yerden göğe kadar haklısınız validem. Benim bebeğimi hangi kederle düşürdüğümü en yakın siz biliyorsunuz. İyi şeyler getirin aklınıza.
Validem.
Gel Hürrem. Bir şey mi var?
Şehzadelerimi has bahçeye çıkartacağım müsaadenizle. Belki Hatice Sultanım da eşlik eder bana.
İyi olur, çıkın. Hatice'm, sen de biraz dolaş, rahatla.
Yakup Efendi, aman diyeyim. Buraya geldiğini, kimlerle görüştüğünü zinhar hiç kimse bilmeyecek. İşin bitince kayıkçı seni Haliç'e bırakacak.
Hürrem, ne oldu?
Gül Ağa geldi az önce. Müneccim Yakup Efendi'yi bulup getirmiş. Mermer Köşk'te bizi bekliyorlar.
Ya fena şeyler söylerse?
Gelmeyecek misiniz?
Paravanın arkasında. Sizinle yüz yüze gelemez sultanım. Sorun söylesin ne varsa. Arzu ederseniz bana söyleyin. Ben sorup cevabını getireyim.
Lüzum yok Gül Ağa. Biz sonra alırız cevaplarımızı. Sen kapıda bekler bizi. Etrafı kolla ki gören olmasın.
Yakup Efendi.
Buyurun sultanım. Dinliyorum.
Gebeyim. Tedirginim. Uyku haram oldu.
Bir oğlan gördüm. Çok ağlıyor. Annesinin kucağında susup oturuyor. Altın saçları var. Öyle geliyor ki hanesini aydınlatacak.
Demiştim size. Maşallah. Yakup Efendi. Yolunu gözlediğim biri daha var.
Dönecek. Yolu zor, çamurlu ama dönecek. Yüküyle dönecek. Lakin biri var. Gölge gibi. Hep bakıyor. Bekliyor.
Kim?
Gülah, ne yapıyorsun burada?
Aman Nigar kalfam, ödümü patlattınız. Evvela bir selam verseydiniz de ruhum şenlenseydi.
Eğlenme benimle ha. Hayırdır? Bir şey mi var? Neden buradasın sen?
Hatice Sultanımla Hürrem Sultanım dolaşıyor. Ben de onları bekliyorum. Bir ihtiyaç hasıl olursa diye.
Sultanlarınızla aranızdan da su sızmıyor maşallah.
Öyle öyle. Çok şükür.
Şükür şükür.
Sultanım, altın saçlı bir oğlan doğuruyorsun.
Öyle de o son fasılda söylediği neydi? Bir gölge. Yüzü yok.
Hayra yorun, hayırlı gelsin. Fenalı def etsin diye. Bu Yakup Efendi'yi bulmuşken ben bir şey sorsam?
Tabii tabii. Sen sor. Ben biraz yürüyeceğim.
Büyük sıkıntı yapmışsınız. Kara bulutlar kaplamış yüreğinizi. Nefesiniz kesilmiş. Biri ince boynunuzdan tutmuş sıkıyor.
Nasıl dağlar bu bulutlar? Güneş yeniden nasıl doğar?
Ancak bir ölüm.
İbrahim duyunca ne çok sevinecek.
Bence haber göndermeliydiniz sultanım.
Ben hünkârıma mektup yazdım.
Gebeliğimden söz etmedin inşallah.
Gizli miydi bilmiyordum. Ben sadece hünkârım sevinsin diye.
Keşke bana danışma zahmetinde bulunsaydın Hürrem. Benim hususi hayatım hususi kalmalıdır.
Sultanlarım için kendi ellerimle aşure yaptım. Afiyet olsun.
Sultanım, aşure çok güzel. Biraz daha yeseniz, malum gebesiniz, içinde size faydalı her şey var.
Bu kadar kafi.
Sultanlarım tekrar rahatsız ediyorum ama yeni cariyeler geldi. İlk siz görün istedim. Bilhassa Hatice Sultanım sizin için söylüyorum.
Lüzum yok. Çekilebilirsin.
Aslında sarayınızda hizmetliler dışında pek kimse kalmadı. Nedimeniz de yok.
Doğru. Hatta birkaç cariye de alın. Sarayınız şenlensin. İbrahim Paşa'mızın da hoşuna gider. Hareminde gözü gönlü açılır.
Sen ne cüretle benimle böyle bir mevzunun sohbetini yaparsın?
Sultanım.
Kesin bu mevzuyu!
Hürrem sen kimsin? Hiç düşündün mü? Kimsin de beni kendinle bir tutuyorsun? Ben sultan olarak doğdum. Sultan olarak öleceğim. Doğuştan haklarım var benim. Hiçbir hatuna nasip olmayan. Şehzadeler doğurmuş olmanız sizin mevkinizde bir değişiklik yapmaz. Hünkârımın kulları, kölesi olarak kalırsınız. İbrahim değil harem kurmak, başka bir kadının gözlerine bile bakamaz. Eğer bir başkasıyla olursa onu boşarım. Ne paşalığı kalır, ne sadrazamlığı. Mahvederim. Neden biliyor musun? Çünkü ben Hanedan-ı Ali Osman'dan Hatice Sultan.
Hatice'm, yediğine içtiğine dikkat ediyorsun değil mi?
Endişelenmeyin validem. Saatim yerinde.
Müsaadenizle ben daireme dönmek isterim. Şehzadelerim bekliyor.
Hiçbir şey yemedin. Zaten günlerdir dairenden çıkmıyorsun.
Hünkârımın hasreti beni halsiz düşürdü. O yüzden.
Validem, sultanlarım.
Söyle.
Müjdeler olsun ki hünkârımızın fetihnamesi saraya ulaştı.
Ah, çok şükür. Hemen oku.
Evet. Osmanlı ordusu Mohaç Ovası'nda kısa sürede büyük bir zafer kazanmıştır. Kafir Layoş öldürülmüş, ordusu da yok edilmiştir.
Çok şükür Allah'ım.
İbrahim Paşa'dan bahis yok mu?
İbrahim Paşam gayet iyi sultanım. Zira bu zaferde büyük hizmetleri olmuş maşallah.
Ben ölmen için her gün dua ederken sen daha da güçleniyorsun İbrahim.
Ben sultan olarak doğdum. Sultan olarak öleceğim. Şehzadeler doğurmuş olmanız sizin mevkinizde bir değişiklik yapmaz. Hünkârımın kulları, kölesi olarak kalırsınız.
Sultanım,
Sultanım. Öyle mi? Bu nasıl sultanlık?
bir arzunuz var mı?
Yok, yok, yok.
Ben cevizli lokum istiyorum.
Baş üstüne sultanım.
Mişima, canım benim. Ay parçam. Güzel kızım gel. Gel buraya. Şimdi beni iyi dinle. Sen bir sultan olarak doğdun. Bunu asla aklından çıkarma. Baban cihanı idare ediyor. Sen de bu gücün, bu iktidarın kızısın. Mişima sultansın. Benden daha güçlü olacaksın. Benim gibi köle olmayacaksın. Kimse seni alıp satamayacak. Emir vermeyecek. Azarlayamayacak. Hiç kimse seni yok sayamayacak. Günün geldiğinde herkes önünde eğilecek. Sen onlara hükmedeceksin. Benim yapamadıklarımı sen yapacaksın. Anladın mı beni? Bir sultansın sen. Doğuştan sultansın. Benim gibi köle değilsin.
Sultanların sultanı beni emretmişsiniz.
Nilüfer, sen çocuklara bak. Artık yatma vakitleri geldi. Bana o müneccimi tekrar getireceksin Külah.
Yakup Efendi mi?
Evet, onu getir bana. Yalnız kimsenin haberi olmayacak. Bu defa yalnız görüşeceğim.
Hatice Sultanımız?
Duymadın mı beni? Yalnız dedim. O da bilmeyecek. Elini çabuk tut.
Tamam sultanım. Size gül şerbeti göndereyim. Malum biraz gerginsiniz. Gevşetir, rahatlatır.
Halacığım.
Mihrimahım canım benim.
Sultanım.
Karnın çıkmış, orada bebek mi var?
Evet.
Kız mı olacak?
Senin gibi bir peri kızım olsun çok isterim. Ama önce İbrahim Paşa'ya bir erkek evlat vermeliyim. Kısmetse kızımı da sonra kucağıma alırım.
Sultanlar erkek mi doğurur?
Sen daha çok küçüksün. Düşünme bunları.
Annem dedi ki senin gibi sultan doğmuşum. Köle de varmış ama ben köle değilim.
Biz müsaadenizle gidelim. Mişmake. Sultanım.
Bir hayli içerlemiş belli ki.
Herkes haddini bilecek.